Fuat Uğur, düşen helikopter büyük kapışmanın kurbanı mı? Dün tuhaf bir şaşkınlık vardı İstanbul'da. Mülki idare amirliklerinden belediye başkanlarına, ilgili kurumlardan vatandaşa kadar Eczacıbaşı firmasına ait helikopterin TÜYAP Kitap Fuarı'nın hemen yanındaki televizyon kulesine çarpması ve parçalanarak yola düşmesiyle ortaya çıkan infilak, ardından yedi can kaybı. İki pilot, biri Eczacıbaşı'nın Rusya'daki tesislerinin genel müdürü, diğerleri de onların Rus misafirleri olmak üzere tam yedi can. Kaza esnasında T G R T Haber'de Cem Küçük'le Medya Kritik programında olduğumuz için canlı yayını birlikte götürdük epey süre. Uçağın kime ya da hangi kuruma ait olduğu uzun süre öğrenilemedi. Yangın söndürme helikopteri dendi ama doğru çıkmadı. Ardından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğunu söyleyenler de oldu. Orman Bakanlığı ya da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yangın söndürme helikopteri olduğunu bildirenler de. Sonunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi bize ait değil dedi. Olay sıcak ama tuhaf bir rehavet vardı kurumlarda. Allah'tan Cem Küçük'e Eczacıbaşı'ndan gelen istihbaratlar ve T G R T Haber Mutfağı'nın yoğun çalışması sayesinde epey bilgiyi paylaştık. İstanbul Valisi Vasip Şahin ise neredeyse bir saat sonra mikrofonların karşısına geçtiğinde söylediklerinde bizim aktardıklarımızdan fazlası yoktu. Herkes bu kazanın teknik ya da hava şartlarına bağlı olarak meydana geldiği konusunda hemfikir. Bulgular buna işaret ediyor. Sis şartları tamam ama Türkiye Havayolu Pilotları Derneği TALPA Başkanı Ayhan Günal farklı fikirde. Sis şartları ancak kalkışta ya da inişte önemlidir. Havadayken ciddi bir risk olarak görülmez. Teknik bir arıza olabilmesi ihtimali ise düşük görülüyor çünkü yine epey zaman sonra açıklama yapan Bülent Eczacıbaşı'nın da bildirdiğine göre helikopter son derece donanımlı. Dahası bilenler bilir. T C H E Z tescilli S yetmiş altı C iki tipi çift motorlu Sikorsky helikopter e, pratikte binlerce kere denenmiş en son modellerden biri. Sorular bu yüzden kemiriyor kafaları. Örneğin tam da Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Rusya'yı ziyareti ve Vladimir Putin'le görüşmesi esnasında yaşanıyor bu elim ve tesadüfi kaza. Tesadüfi diyorum çünkü dünyada büyük bir kapışma var. Sadece Amerika'nın içinde değil, Avrupa'da, Rusya'da, Çin'de, İran'da ve Türkiye'de aynı zamanda her yerdeki dengeler farklı. Çin kendini ulusal çıkarlarıyla tahkim etmiş durumda. Milim kıpırdamıyor. Ama küreselcilerle mutlu mesut ilişkisi de Trump'la birlikte sona ermiş görünüyor. Küreselcilerin Rusya'ya yönelik operasyonlarının bazıları Türkiye üzerinden gerçekleştirildi. Düşen uçak olayı ve Karlov suikasti gibi. Kimi tezgahlar içinde saha olarak Yunanistan ve İsrail seçildi. Putin Türkiye'nin verdiği mücadeleyi görüyordu. Kaçın kurası eski K G B ajanı hiç acımadı. iki Şubat iki bin on yedide hepsi de en kritik mevkilerde olan on altı generaline işten el çektirdi. Bu arada evlerinde ölü bulunan istihbaratçıların, generallerin haddi hesabı yoktu. Türkiye ise epey karıştırıldı malum. on beş Temmuz küreselcilerin yenilgisiyle sonuçlandı. Ülkemizdeki bu kavga maşaları eliyle devam ediyor. Küreselciler tamamen bir Amerikan Limited şirketi olarak tanımlayabileceğimiz Alman devletinin tüm organları B N D, B F V, medya eliyle Türkiye'ye operasyon çekiliyor.
Onun emrindeki Yunanistan ise faşist bakanlarıyla provokasyon uzmanı olduklarını her fırsatta kanıtlıyorlar. Fazla detaylandırmaya gerek yok. Uluslararası ilişkilerde uzlaşma masalarının üzerinden el sıkışanların masanın altından birbirlerine tekme atmaları vakayı adiyedendir. Bunun için masa altı diplomasisi deniyor. Gerekli incelemeler yapıldıktan sonra ortaya çıkacak gerçi ama eğer bu helikopter bu büyük kapışmanın kurbanıysa kime niçin mesaj verildi, ne amaçlandı onu sorgulamakta fayda var gibi görünüyor. Fuat Uğur, Türkiye.